Yapışacağı için eldiven de kullanabilirsiniz. Eldiven kullanarak elinizi bir miktar suya batırarak da şu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ele çok yapışan bir hamur oluyor. Bu yüzden eldiven kullanabilirsiniz. Büyük, sık aralıklarla değil de daha geniş aralıklarla yerleştirin tepsiye. Çünkü pişerken çok fazla kabarıyor. Tamamen bitirdikten sonra süslemek için üzerine birer badem yerleştirin ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında tam on üç dakika pişirip soğumaya bırakın. Fırından çıkarttığınızda eğer iki katlı seviyorsanız sıcakken yapıştırın birbirine, çünkü o şekilde yapışabiliyor. Eğer tek kat seviyorsanız, ki biz böyle seviyoruz, bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.